Ne yapıyorsun? Ulan rica etsem bir format atmazsın. Burada ne işler yapıyorsun ha? Oğlum manyak mısın? Gece gece ne işin var senin burada?
Hiç, öyle geçiyordum uğradım.
Uzay, bak bir iş üstündeyim ve bu işle ilgili de benim başımı belaya sokarsan yemin ediyorum Su bir ömür beni affetmez. Ben de o zaman büyük ihtimalle seni döverim kardeşim.
Ne işiymiş ki o?
Uzaycığım rica ediyorum lütfen bakar mısın kendi işine hadi ya.
Vay arkadaş. Vay arkadaş. Ben sana lens solüsyonunu getirmişim. Sen bana böyle hareketler, tavırlar falan. Hiç hoş değil ya. Hiç hoş değil ya.
Harbi mi lan?
Evet.
Oğlum kralsın, gözüme yapışmıştı yemin ediyorum ya. Sağ ol lan. Harbi iyi geldi, kralsın.
Hadi o zaman. İyi uykular Cengo. O, aman iyi çalışmalar sana.
Sağ ol kardeşim. Kusura bakma.
Hiçbir şey değil Cengo Bingo. Gönüller yapmaya geldik.
Yavaş çık oradan.
Ay tahta kurusu falan vardır burada ya. Kaşındım yemin ediyorum ha.
Of.
Ölüyordum açlıktan.
Geldi geldi. Meşhur ne olsun bir şey bir şey balığı işte. Geldi.
Bu ne ya?
Kızım bak bu balığı Bodrum Marina'da ye. Bir kamyon para bırakırsın söyleyeyim.
Kocaman bir şeydi bu. Niye bu kadar kalmış?
Vallahi ben de anlamadım. Pişerken küçüldü.
Buharlaşan balık. İlginçmiş. De bu ikimize yetmez ki.
Sana yeter kızıcığım.
Sen ne yapacaksın?
İyi bir şef karnını doyuracak her şeyi doğada bulur.
Komando dediğin.
Ya tamam tamam ye hadi. Bu bana yeter.
Ya olmaz. Paylaşalım.
Aslı sen doy. Sen bize lazımsın kızım.
Allah Allah. Niyeymiş o?
Çünkü sen ekibin beynisin. Senin aklın çalışmalı.
Dalga mı geçiyorsun minareleri karıştırdım diye?
Açlıktan parana yaklaşıyordu.
Ya kızım ben minareleri unuttum bile unuttum.
Ya sen unutur musun?
Şaka mı yapıyorsun şu an ya? Kızım sen kahramansın. Beni kaçırıyorsun. Riske giriyorsun. O tehlikeden o tehlikeye atıyorsun kendini. Bunu dünyada başka kim kime yapar ya? Ha? Yani minareler için sana laf mı söyleyeceğim ben?
Satürn mü yer değiştirdi, Plüton mu kafana düştü? Bir şey oldu ya.
Aslı ben gerçekten böyle bir adam mıyım ya? Hı? Kızım benim için yaptıklarını şimdi anlattırma bana yani.
Utandım birden. Ama neyse devam et ya. Anlatsana biraz neler yaptın.
Tamam. Mesela senin bana yaptıklarını babam yapmadı.
O düşük bir eşik, normal bir şey de.
Evet haklısın. Ama şöyle ki bugüne kadar çok büyük hareketlerin oldu bana karşı. Vallahi ben de borcumu bugün işte bu açlıkta bu tek balığı sana vererek ödüyorum.
Bir göreyim hatırını sorayım dedim.
İyiyim ben. Ateşi gördün mü bugün?
Dün akşam uğradı Mertlerle beraberdi.
Bak ya.
Dengesi bozuldu tabii çocuğun.
Allah aşkına bu muhabbete girme Evren.
Yalan mı Yıldız? Dağıldık, çocuklar etkilendiler.
Geçer Evren. Geçer.
Başka?
Başka. <laughs> Ben de oteli kurtarmaya çalışıyorum. Mühür işini çözeceğim yakında.
Öyle mi? Şahaneymiş.
Şahane tabii. Sen inanmıyorsun bana da göreceksin.
Aa. İstediğinde iyiyi de kötüyü de nasıl becerdiğini çok iyi bilirim. İnanırım ben sana.
Sağ ol. Sana ne oldu? Neden böyle canın sıkkın acaba?
Senden başka mı?
Evet, benden başka.
Hastane İpek'in ilaçlarını ödemiyor.
Nasıl yani?
Sadece tedavi. İlaçlar ekstraymış.
Kaç paradan bahsediyoruz peki?
Bir tanesi yurt dışından geliyor. 2 aylık 10.000 falan gibi bir şey galiba.
Yuh! Ne olacak peki şimdi? Dur, dur, dur. Ben bir çözüm bulurum. Hiçbir şey olmadı, hastaneyle konuşurum. Sen merak etme.
Lütfen karışma Evren. Sen yeteri kadar karıştın bu işe. O vakfın bu hale gelmesine...
Ya tamam ya, tamam biliyoruz işte, tamam. Ya ben öleyim de hepiniz kurtulun ha. Allah Allah.
Alo?
Alo Uzay. Hard disk işini halledebildin mi?
Eli kulağında, hallediyorum.
Aferin, aferin. Sen de gençliğimi görüyorum ha.
Allah sonumuzu benzetmesin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.